Merhaba Queen'lerim, kanalıma hoş geldiniz. Kaç gündür size çok özür diliyorum. Ankara'dayım. Yani buraya hiç gelmedim. Ama King benim sinirimi bozdu. Evimi başkasına emanet vermiş kiralığı. Tamam. Şimdi sizlerle vanilya almaya gideceğiz. Burada ben vanilyayı köpek yavru yerine koydum. Vanilya alacağımı söyledim. Çünkü vanilya hiç almadım arkadaşlar, biliyorsunuz. Vanilyayı buraya yatak alacağım. Burada böyle yatak yapacağım. Benim yatağımın önünde böyle yatak yapacağım ona. Yatacak burada. Bir de jacuzzi de odam burada arkadaşlar. Burası banyo. Burası da çekme odam. Şu an bile sizlerle video çekiyorum orada. Ay kapıyı kim açık bırakmış? Burası mutfağım. Biliyorsunuz ki çocuklar benim evime geliyorlar. O yüzden onlara da ben sandalyesi koydum. Bir de bunlar çocukların oyun yeri ve odaları. Burasını kız oda yaptım özel onlara. Ben nerede kalmaya gidince. Sonra dur arkadaşlar, balkonu göstereyim. Özür dilerim, balkonu göstermişim. Burası da kitap okuma alanı. Bazenleri kitap okuyorum. Bazenleri mağazada izleyip kitap okuyorum. Dinleniyorum orada. Şimdi sizlerle beraber ne yapacağız? Bak şunu sıkayım kız. Güzel kokayım. Arkadaşlar künyerim yani. Sizlerle beraber şimdi üstümü değiştireceğim. Üstümü değiştirdikten sonra size yanınıza geleceğim ve vanilya eşyaları almaya gideceğiz. Ve vanilya alacağız. Hemen de giyindim arkadaşlar. Makyajlarım bitmiş. O yüzden makyaj da almayacağım ama çok makyaj kullanmam ama alırım ben bir yeni yine ara. Hani köy vanilya almaya gidelim. Şimdi vanilya almaya gideceğim. Onun eşyaları alacağım. Vanilya, ilk önce vanilya alalım. Sonra tersliğe çıkmasın arkadaşlar. Ay. Ay arkadaşlar, girmedim. Çekilir misiniz? Vanilya. Seni kaç gündür göremiyorum.
Hav hav.
Gel gel annene gel. Gel gel gel. Niye? Çekebilir misin? Şimdi vanilya için bazı eşyalar bakacağım. Kız bu kaplar kimmiş? Ay çok sevdim burayı. Bu nedir? Ne diyor bunlar, senin arkadaşların mı kız?
Evet.
Hmm.
Hav hav.
Çok yakıştı. Ah, alalım direkt. Ama yani şöyle bir şey söylemek istiyorum vanilya. Çok tatlı şeyine ama.
Ya.
Vanilla ne yapıyorsun orada kız? Bak yavrusu. Kıyamam yanına. Tamam tamam. Ne kızıyor? Şimdi vanilya eşya almayacağım gibi görünüyor. Aa, Pengu.
Niye bu?
İyi bak. Seni de almayı düşünüyorum şu an ama. O tabii seni vanilya seversen.
Ya ışığa bakalım vanilya ya.
Ya niye ısırıyorsun vanilya kafasını?
Çikolata gibi. Hav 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 hav.
Vanilya çikolatayı çok sevdiği için olabilir mi?
Hav.
Vanilya.
Ayşe bunu almak istiyor.
Tamam. Sen...
Bir bakayım miyim? Ay bu Pennywise'daki gibi değil mi? Çocuk atıyordu.
Ay sen Pennywise'ı nereden biliyorsun?
Bak bu da benim balık dostum Dodi. Ay diye bağlıyorum. Bağlıyorum.
Ay ay. Ne yapacağım şimdi?
Vanilya sana kızmış. Evet arkadaşlar.
Gel. Gel.
Çok teşekkürler canım.
Ay. Ay içim koptu ya.
Hav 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 hav.
Tamam bir de kızma ya, yardıma gidelim. Ay bak bu da çok yakıştı. Hem ikinizi de alayım bari, çok tatlı olsun. Ay şunu Queen'e mi versen evine alsın. Çok güzelmiş.
Hav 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 hav.
Ay kızmayın, ikiniz de çok şeysin. Neyse gelin.
Hav hav hav.
Gel.
Anne hav hav. Hav hav.
Oha tövbe yarabbim tövbe, iki hayvanı üst üste. Ay siz ne yapıyorsunuz? Dur bir dakika. Ben buradan bir dondurma adama soracağım. Ne yapıyorsunuz orada?
Hav hav hav.
Siz burada durun çocuklar. Dondurmacı yok mu acaba burada? Buraları var mı? Hanımefendi bakabilir misiniz?
Evet hanımefendi.
Şimdi ben size söylesem burada iki köpeği benim için evime doğru getirebilir misiniz?
Evet, bunlar için eşyalar almamız lazım. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Tamam.
Bak buraya eşyalarımız var. Tokalarımız burada.
Yo, ben başka bir yerden eşya almaya gideceğim de. Ben ya onlara şimdi eşya almaya gideceğim için onları size evime götürmeni istiyorum bu iki hayvanı da.
Olmaz, ne kadar tatlısınız, sizleri ben alayım.
Zahmet olmazsa da bir getirebilir misin?
Almaz da ben bunları alsam olur mu?
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Şaka şaka efendim, hemen tabii ki de.
Tamam.
Hızlı kargomuz var.
Tamam, gönder çok çabuk ama ben evimin kapısını isterim.
Tamam.
Queenlerim. Şimdi gideceğim. Tavşan diyorum ya. Köpeğe, penguene şarkı. Penguene ben ne diye işte arkadaşlar ya. Ben iki yere baktım Queenlerim. Şuradan şuradaki köpek mamalarını alacağım. Çünkü ama şuradaki kedi mamalarını bir çıkarsak işte. Bunlar bizim işimize yaramaz. Bunlar köpek eşyaları. Bunları alacağım.
Solucan var içinde yalnız. Solucan yiyorlar hanımefendi.
Ha, doğru, tamam. Sonra. Onlar diğerleri nakit için. Kaç lira tuttu bunlar acaba? Buraya imzalayayım şu kağıt. Kaç lira tuttu?
Evet.
Parayı söyleyeceğiz artık.
Bayağı tuttu ve size bunu hediyemiz bunlar minik hayvan şapkaları. İki tane var aynısından. İkiz hayvanlarınız varsa takabilirsiniz.
İkiz hayvanlarım yok aslında.
Hayır, ikiz hayvanlar değil, fark etmiyor yani.
Ben onları alayım, sepete koyabilirsiniz.
Şöyle mini.
Tamam, bunlar kaç lira tuttu?
Başka bakacağınız bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Başka yok ama siz yani kaç lira tuttuğunu söyleyin.
Tamam. 4000 dolar tuttu.
4000 dolar.
Evet.
Tamam. Queenlerim, ben bunu bir ödeyeyim. Onu ödeyeceğim zaman da bak şurada size bir sürpriz göstermek istiyorum. Bakın. Bakın. Bunlar diğerlerinde başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Dur. Tamam, ödeyeyim ben hemen. Ödedim ya. Neyse ki yanımda para varmış. Hanımefendi, Queenlerim geldim de. Hanımefendi yok. Hanımefendi, bana kim bakacak acaba? Göremiyorum hiç kimseyi.
Aa, hoş geldiniz efendim.
Siz ne balıkısınız?
Ha, ben buranın kasiyeriydim.
Ben insan arıyorum. İnsan arıyorum ben.
Hanımefendi.
Hoş geldiniz hanımefendi. Ne istemiştiniz? Ben böyle köpek eşyaları. Ha, gelin. Gelin. Şimdi size ilk önce ne alacaksınız? Ben ilk önce böyle köpek oyuncakları tarzında bir şey alacağım. İsterseniz ilk önce tuvalet alabilirsiniz. Tamam, tuvalet. İki model tuvaletimiz var. İki de değişik. Her değişik ama bir tanesi büyük, bir tane ama yani renkleri farklı olabilir ama aynı markalar. İkisi de köpek markası. Yani değişen bir şey yok. Yani Queenlerim, hangisini alayım?
Ben şu küçük olanı alayım ya. Daha iyidir değil mi? Bir de ben bunu alamıyorum şimdi koyayım. Ben bunları kargo yaptıracağım. Bunları getirecekler. Çünkü ben buraya gelmeden önce söylemiştim onlara. Büyük şeyleri alacağımı ve eve götüremeyeceğimi. Onlar beni anlamışlardı. Köpek şey alayım ben.
Hanımefendi, köpek poşetinizi evinize getirtebilirsiniz isterseniz.
Yok, ben bunları böyle kendi alacağım. Hanımefendi, burada acaba köpek balık, yok, köpek oyuncakları nerede var?
Bu hanımefendi.
Bir de ben kemik aldım. Şey alayım bari. Hanımefendi.
Çinkçinklerimiz var efendim.
Yok, ben çing çing almayayım ya. Almayayım. Almayayım çünkü. Hanımefendi, burada köpek... Hanımefendi, bakın burada setli köpek mamalarımız var. Bir bu var. Bir de bu var. Bunu ikisine çok tavsiye ediyoruz. Çünkü bunu ikisini de herkes tavsiye ediyor. Yani tek bunu değil, bunu tavsiye ediyorlar. Çünkü bu bal. Köpekleriniz hasta olunca balı verince iyileşiyorlar. Herkes bunu tavsiye ediyor. Tabii siz alırsınız. Alayım mı ya? Tamam, alayım. Bir tane. Bu neyse. Alayım yedekten. Şimdi bakalım burada başka neler var. Burada yemek yiyeceğiz belki. Şöyle bir şunu alayım. Köpek taraklarınız nerede? Şurada. Bence en tatlısı şu. Ama bence bunların rengi biraz kötü gibi geldi. Ben morla pembe alacağım. Morla pembe bana daha yakışır gibi düşünüyorum. Yani. Efendim, bunun çirkini güzeli yok. Tamam, ben oyuncak alayım bir de. Çirkinlerinden gidiyorum. Bakayım köpeklerin oyuncaklar varmış. Top. Bu ne? Göremiyorum ama. Efendim, bana gelmiyor tarak. Yok, bunu seti almak istemiyorum. Ama şuradaki köpek topuna bakar mısınız? Bunu alacağım. Ay, bunun içine niye koyayım? Ben buradan bunları daha almayacağım. Dur. Bir de buradan şey alacağım. Şimdi Penguin'e biraz bir şey alalım. Penguin'e içecek alalım. Bunu alalım. Sonra bir de şimdi Penguin aynı yerde yapacak tuvaletini ama yani şimdi onlar için ayrı bir şey alacağım. Mesela hani Vanilya benim aynı yerde banyo edebilir. O normal köpek ama Pengu ben aynı yerde banyo edemez. Bunu biliyorsunuz. Ona göre ne banyolarımız var acaba? Bir şu var hanımefendi, bir de şu var. Yani hangisini istiyorsunuz onu?
Ya ben bir penguen mi getirsem öyle mi olur? Hanımefendi penguen getirebilir misiniz?
Tamam efendim, hemen getirelim.
Penguen hangi banyo istiyorsun tatlım?
Bu daha hoşuma gitti. Hem de benim boyuma göre. Bu ne?
Tamam tamam, sen orada boğulursun pengu.
Ay.
Sakın içine girme.
Boğuluyorum. Evet.
Pengu.
Ay boğuluyorum.
Hanımefendi alın siz penguyu götürün. Tamam, ben bunu bırakayım. Şunu alacağım. Tabii için ne ördeği?
Ördeğini alacak mısınız? İçinde bir tane ördek var.
Tabii onu almak isterim. O ördek değil burada hanımefendi. Oyuncak. Şimdi siz bana bunları kargo getirin. Ben bunu da alacağım. Kutu için.
Emin misiniz bu hayvan kabını alacağınıza?
Evet. Alacağım. Yok ya, almayayım. Yok, almayayım ya. Ya da siz bana şunları bir kargo getirin ama ben bir de yani şunları aldım.
Tamam efendim.
Fiyatı içeride ödeyeceğim. Kaç lira tuttu acaba? Köpek Bey'e soruyorum çünkü oradan aldım. Köpek Bey bu kaç lira tuttu? Tomu Tomu. Hanımefendi Tomu Tomu ödüyorum bak.
Ama aslında buraya gelmeniz lazım. Neyse.
Hayır bakın. <laughs> Bak ben orada bırakıyorum. Evet. Ya ben sana öğretemedim bir şey. Yemek yerse buraya geliyorlar. Köpek eşyaları buraya gidiyorlar.
Ha.
Biraz da beyin düşündükten sonra ya. Şimdi tamam 1500 TL ödedik.
Parayı ödedikten
Oradan da çok pahalı. Bir şey diyeceğim burada ben. Şunları ne zaman getirirsiniz?
birkaç güne gelirler. Ama hızlı sipariş istiyorsanız yarın getirebiliriz.
Yarın getirin. Kaç TL tutar?
Siz bunların fiyatını zaten ödediniz hanımefendi.
Hı, tamam. Ben gideyim, siz ona verirsiniz gidin. Şimdi ben eve gidiyorum, bunları yerleştireceğim. Queenlerim. Sonra size nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Geldik arkadaşlar ve ben size burada nasıl yatak koyacağımı, nasıl tuvalet koyduğumu göstereceğim. Ama ben tabii tuvalet daha gelmedi. Çekilebilir misiniz? Şimdi şöyle direkt oraya bir yatak koyalım.
Yatak seçimi yapacağız biz bir saniye.
Onların yataklarını koyduk. Bu penguin. Pengu.
Bayıldım. Çok güzel.
Bu da vanilya benim yanımda uyuyacak. Ben pengu. Öyle yalnız bırakmayacağım penguyu ama.
Ya bir şey olmaz kız ya.
Mutfağa doğru gidelim, ben bunu yerleştireyim.
Geldi şayayım.
Ay yanlış yere açıyorum.
Geldi yayım.
Aa ben niye bu kadar yanlış yere açıyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım arkadaşlar. Ben şimdi şu köpek mamalarını başka bir yere koyacağım. Niye ben? Peki nereye koyayım bunları? Düşünüyorum.
Bir saniye anneciğim, elinden yük almak istemedim ama.
Ne oldu? Hadi mor buradasını kız eşyaları ver. Ben bunları bir koyayım arkadaşlar, size o zaman gösteririm.
Evet.
Çünkü burası çok videoda çok uzun. Queenlerim, ben bunları koydum. Zaten bu bakım eşyalarını biliyorsunuz. Zaten bunları direkt şuraya koyacağım. Şapkalarını da alayım, şöyle koyayım. Çocuklar.
Evet. Ne istiyorsun bizden?
Bak gördüğünüz üzere akşam oldu. Hadi gece gidelim. Gece gidelim. Hayır, her gün. Tamam. Siz burada bekleyin, ben bir üstümü geçireyim giyineyim bak Queenlerim. Arkadaşlar çok sessiz olalım. Çünkü şu anda tatlılar uyuyorlar. Ben de uyuyacağım. Bu arada Queen'im kanalıma like atıp kim geldi? Ah, kargolar gelmiş. Ya daha yeni mi ya? Akşam hemen alayım. Şunları bir yerleştirelim şöyle. Yerleştireyim işte köpekleri. Ne yapar? Şu an. Şunu şöyle koyacağım, onları oraya gideceğim. Şimdi Queen hemen uyuyacağım biraz. Çok uykum var. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sizin için ilk videomdu. Bay bay.